Profesör Doktor Nevrez Koylan'la beraberiz. Hocam merhaba.
Merhaba.
Şimdi hocam sizin iki ayrı branşta uzmanlığınız var. Bir tanesi iç hastalıkları, diğeri kardiyoloji. Şimdi bugün isterseniz iç hastalıkları yönünden bir bakalım. Çok kilo alıyorum, çok kilo veriyorum, tekrar aynı kiloya geliyorum diyen birçok hastanız var sanıyorum. Bunun da bir yoyo sendromu diye bir sendrom adı var. Bu konuda bize neler söylemek istersiniz?
Şimdi yoyo denen oyuncağı bilirsiniz. Hani elinizde tutarsınız, atarsınız, attıktan sonra yeniden avucunuza geri gelir ve bu şekilde oynanan bir çocuk oyuncağıdır. Bu aynı zamanda kimi diyet sistemleri içinde kullanılan bir yöntemdir. Zayıflamak isteyenler belli bir diyeti uygularlar. Uyguladıktan sonra hakikaten kilo verirler. Belli bir hedefe geldiklerine inanınca orada kalırlar ve arkasından yeniden eski alışkanlıklara döndükleri için yeniden kilo alırlar. Hatta eski başlangıç kilolarının da üzerine çıkarlar. Sonrasında bir zaman sonra yeniden hadi ben gene diyet yapmalıyım diye yeniden diyete başlarlar ve kilonun bu şekilde gidip gelmesiyle seyreden bu tablodur bu. Bu durum tabii temelde şu, bu zayıflamayı bir kampanya işi zannedip işin kökenine bakmadan metabolik olsun, tıbbi olsun, psikolojik olsun altyapısını gözetmeden sadece zayıflama güdüsüyle harekete geçince bu tip şeylerin olması çok da kaçınılabilecek bir şey değil. Ve insanlar belli hedefe ulaşıyorlar. Ulaştıktan sonra eski alışkanlıklara dönüyorlar. Eski alışkanlıklara döndükten sonra yeniden eski kilolarını, hatta eski kilolarının daha fazlasını da alıyorlar. Bu şekilde giden döngüler söz konusu. Ve bu gitgeller aslında çoğu zaman vücuda olsun, psikolojik yapıya olsun şişman kalmaktan daha fazla zarar veriyor.
Peki metabolizmayı nasıl etkiliyor? Biraz detay verebilir misiniz?
Bu hangi diyet olduğu çok önemli değil. Yani istediğiniz bir diyet sistemini kullanabilirsiniz. Diyet sistemini kullanıp da kaloriyi ciddi şekilde kısıtlayıp fiziksel aktiviteyi arttırarak belli bir kalori açığı yaratıp bunun üzerine zayıflamayı sağlayan sistemler var ama bunlar genellikle kısa dönemler için oldukça iyi ama uzun dönemde çok da iyi sürdürülebilir şeyler değil. Dolayısıyla bir kampanya halinde insanlar buna girişiyor. Adına aralıklı oruç diyorlar, adına ketojenik diyorlar, adına Dukan diyeti diyorlar, yok taş devri diyeti diyorlar. Şu veya bu. Ama buna başlıyorlar. Bununla devam ediyorlar. Belli bir hedefe ulaştıktan sonra o hedef için saptadıkları motivasyon haliyle tükeniyor. Ve ondan sonra da diğer faktörlerin etkisiyle eski yaşam tarzı alışkanlıklarına yeniden dönüyorlar.
Peki hocam bu konuyla ilgili bir örnek vakanız var mı verebileceğiniz, anlatabileceğiniz?
Valla o kadar çok var ki ben şimdi isim vermeyeyim ama özellikle sanatçılar arasında, bilhassa kimi ses sanatçıları arasında bu durumun oldukça sık olduğunu görürsünüz. Yani aa bu kadın gene kilo almış yahu dersiniz. Sonradan aa ne güzel incelmiş dersiniz. Televizyonda her gün gördüğünüz insanlar bunlar. Benzer başka bir sürü kişi de var ama ciddi kalori kısıtlaması bu zayıflama dönemleri sırasında epeyce bir yıkıcı etki yapar. Çünkü vücuttaki yağı azaltmak için vücut ciddi miktarda metabolik artık üretir. Ve bu metabolik artıklar önemli ölçüde toksik etki yapar. İkincisi, bu etkiyi ciddi bir şekilde egzersizle birleştirmezseniz ön planda yağdan değil kastan kaybedersiniz. Buna bağlı olarak bir taraftan da bu zayıflama güdüsünün getirdiği baskının da tetiklemesiyle ilaveten insülin direnciniz azalacağına aksine artar. Yeme isteğiniz kamçılanır. Hiçbir şey yemiyorum dersiniz, işte su içsem kilo alıyor dersiniz ama hakikaten alırsınız ve bu durum genelde ciddi bir halsizlikle, dermansızlıkla el ele gider. Kolumu kaldıracak halim yok dersiniz.
Peki hocam az önce şey dediniz, metabolik artık dediniz. Bunlar neler acaba?
Ya bu metabolik artıkları biz genel olarak serbest radikaller olarak isimlendiriyoruz. Bunlar vücutta vücudun enerji üretmek için yaktığı maddelerin artıkları. Ve bunlar ciddi şekilde reaktif maddeler, yapıştıkları her molekülü bir şekilde bozma kabiliyetine sahip maddeler. O yüzden bu maddelerin artışı istenmedik bir sürü olayın olmasına yol açıyor. Bu etkiyle mesela kronik iltihabi hadiseler, kronik iltihabi bağırsak hastalıkları, kronik romatizmal hastalıklar ve benzerleri azıyor.
Peki hocam, sağlıklı diyet nasıl olmalı?
Öncelikle bir şeyi söylemek lazım. Sağlıklı diyet diye bir şey yok. Esas olan sağlıklı yaşam tarzı. Bu işi diyetle yapmak söz konusu değil. Yaşam tarzını kökten değiştirmek ve insanın kendisini değiştirmesi lazım. Yeme içme alışkanlıklarını belli bir düzene sokması lazım. Daha aslında egzersizi hayatının bir parçası haline getirmesi lazım. Uykusunu belirli bir düzende götürmesi lazım.
Uyku her şeyin temeli galiba.
Evet. Ve bunlarla beraber de herkesin bir şekilde stres yönetimini öğrenmesi lazım.
Evet.
Çünkü stres yönetimini öğrenmezseniz stres uyku kalitenizi bozar. Süresini ve kalitesini bozar. Stres yönetimini öğrenmezseniz her zaman egzersiz yapacağınızda daha önemli bir işiniz çıkar. Stres yönetimini öğrenmezseniz stresin getirdiği kamçılamayla ne yediğinize dikkat etmeden ağzınıza bir şeyler tıkıştırırsınız. Ve bu devamlı sizin açlığınızı, şeker ihtiyacınızı vesaire kamçılar. Dolayısıyla bu dört bacağı mutlaka tutmak ister. Sağlıklı diyet, düzenli egzersiz, yeterli ve kaliteli uyku ve stres yönetimi. Bunu bir yaşam tarzı haline getirmek ve o tarzı olabildiğince düzenli uygulamak ister ki bu çok kısa bir şey değil. Genelde 3 ila 6 ayda ancak öğrenilen bir durum. Zaten ideal kilo verme miktarı da ortalama ayda 1 kilo civarındadır. Daha fazlasını veriyorsanız bunun her zaman için rebound yapma, geri tepme ihtimali, sizi her zaman için yo-yo döngüsüne sokma ihtimali vardır.
Var ihtimali var. Peki hocam, bir de az önce söylediğiniz kampanya tarzı diyet şekli var dediniz. Şimdi bu işi kendisine meslek edinmiş ama bu işin eğitimini almayan bir takım insanlar da önerilerde bulunuyor. Danışanlar var falan gibi şey yapıyor. Yani adamın mesleği değil ama önerilerde bulunarak zayıflamayı veya sağlıklı yaşam gibi konulara şey. Bu konuda ne diyorsunuz? Yani herkes bu işi yapsın mı?
Şimdi Bu işi yapmanın koşullarıdır. Organize bir şekilde aslında obezite bir yeme bozukluğudur. Ve her yeme bozukluğunda olduğu gibi aslında doktorun, diyetisyenin, psikolojik desteğin ve egzersiz eğitmeninin birlikte çalışmasını gerektirir. Ha, çok dramatik olmayan durumlarda bu işi bir doktorla ya da bir lisanslı diyetisyenle götürmek çok daha iyidir. Ama bazı şeyleri çok yadsıyamıyorsunuz. İnsanlar kolay başarı peşinde. Ve insanlar kısa süre içinde zayıflamak istiyor. Ha, bunun bir takım sebepleri var. İşte yaz mevsiminde de zayıf gireyim diyor. İşte 3 ay sonra eltimin kızının düğünü var. Oraya kadar ben zayıflamalıyım diyor. Ya da benzer bir takım başka sebeplerle bir an önce kısa dönemde zayıflamayı düşünüyor. Bu durum bir takım yan çözümlere kapı açıyor. Bunların içinde mesela en fazla istismar edilenlerden bir tanesi süplemanlar, gıda destekleri.
Evet.
Şöyle zayıflattığı, böyle zayıflattığı ileri sürülerek piyasada satılan gıda desteklerinin önemlice bir kısmında sonradan yapılan incelemelerde dünyada yasaklanmış olan zayıflama maddelerinden hatırı sayılır miktarda katıldığı öğrenildi. Yani iştah kesici ama çok çeşitli sorunlara yol açtığı için yasaklanmış bir takım ilaçlar var. Bunlar el altından gene üretilmeye devam ediliyor. Özellikle Hindistan vesaire gibi ülkelerde ham madde şeklinde üretiliyor ve bu suplemanlara bunlar önemli ölçüde katılıyor. Aa, ne iyi şeymiş ya bak, bundan işte şöyle küçücük bir şişe içiyorum ya da iki tane hap atıyorum. Hiç canım akşama kadar canım bir şey istemiyor diyorsunuz. Hayır, içinde yasak madde var. Ve kaç defa bunun toplatıldığı ile ilgili haberler vesaire çıktı zaten. İkincisi yine özellikle bir takım işte liposuction vesaire gibi yöntemlerle bölgesel zayıflama iddiasında olan yöntemler var. İşte şok diyet uygulayanları var. İşte şişmanlığın tek çaresi mide ameliyatıdır diyenleri var vesaire.
Bu yöntemlerin hepsinin zaman içinde kullanım yeri olabilir ama doğru insanda ve doğru zamanda, doğru bir ekiple kullanıldığı zaman ancak bunlar geçerli.
Evet.
Zayıflama herkese bir anda giydirebileceğiniz bir konfeksiyon elbise gibi değil.
Evet.
Dolayısıyla bu işin bir yaşam tarzı olduğunu ve buna bağlı olarak da bunun kalıcı bir değişiklik haline gelmesi gerektiğini insanların benimsemesi gerekiyor.
Peki hocam iki şey söylediniz. Bir yaşam biçimi olacak, iki doğru beslenme olacak. Bir de dört madde koydunuz. Şimdi bir şey merak ediyorum. Özellikle sosyal medyada, reklamlarda görüyoruz şimdi. Kalp damarlarınızı şu şu yöntemle açarsınız. Veya işte limonla sarımsağı karıştırıp karanlıkta bekleteceksin. Şöyle olacak, bir ekstra yaratılacak falan filan. Bunlar gerçekten kalp damarlarını açıyor mu? Etkisi var mı?
Yok. Şimdi sarımsağın tansiyonu düşürücü etkisi bunların en tipiklerinden bir tanesidir. Sarımsak hakikaten belli miktarda tansiyonu düşürür. Bu konuda bir şey değil ama bizim tansiyon tedavisinden kastettiğimiz şey tansiyonun düşmesi değildir. Tansiyonun yol açtığı sorunların engellenmesidir.
Esas önemli olan o.
Dolayısıyla sarımsakla tansiyonu düşürürsünüz ama sarımsağın tansiyonu düşürmesinin bir işe yarayıp yaramadığını bilmiyoruz. Muhtemelen de yaramıyor zaten. Çünkü o etki oldukça kısa süreli bir etki. İkincisi, damar sertliği olan bir damarı gördünüz mü bilmiyorum.
Evet hocam.
Damar sertliği olan bir damarı açmak, tıkanmış lavabo borusunu açmak gibi falan değildir. O ancak sistemli bir şekilde belli bir müdahaleyle açılır. Yoksa yok şu diyetle bu ilaçla falan filan olmaz. Orada yapacağınız şey, oradaki plağı stabilize edersiniz ve plağı stabilize edip oradaki akış paternini düzeltirsiniz. Nitekim yapılan plak gerileme çalışmaları var. Bunlara baktığınız zaman optimal ilaç artı optimal diyet ve diğer yöntemlerle elde edebildiğiniz damar sertliği plağındaki gerileme %10'lar civarını bulmuyor bile. Ama insanların klinik tablosu çok ciddi düzeliyor. Çünkü plak gerilemiyor ama akış paterni düzeliyor. Yani burada tarz çok önemli. Seçtiğiniz hedef çok önemli. Hedefinizi ne olarak istiyorsunuz? 3 ay sonra zayıflamak, 3 ay sonra işte 7-8 kilo düşük olmak sizin için önemli ama bir sene sonra ne olduğunu çok umursamıyorsanız eyvallah, şok diyet yapın.
Evet.
Ama bu tarz şok diyetler ve yo-yo diyeti gibi gidip gelmeler muhtemelen ileride en azından safra kesenizde taş olmasına yol açacak. Muhtemelen şeker hastası olmanıza yol açacak. Muhtemelen kolesterolünüzün patlamasına yol açacak ve başka buna bağlı bir sürü kronik problemin alevlenmesine yol açacak. Onun için zayıflama diyetlerinde ılımlı, stabil ve mutlaka dengeli gitmek lazım. Bu işin geçici bir şey olmadığını bilmek lazım.
Yani zayıflamak ya da gıda destekleri alarak bir takım şeyleri yapmak çok doğru değil. Şok zayıflamalar çok doğru değil. Dahası bu iş bir çocuk oyuncağı değil, bir uzman denetiminde yapılması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle ve bu işin bir 100 metre koşusu değil de bu işin bir maraton olduğunu bilmek lazım.
Çok teşekkür ederiz hocam.